Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, bu bir bug değil arkadaşlar, bir hata değil arkadaşlar. Gerçekten doğru arkadaşlar. Şansınıza bağlı. Buna kazanabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben SALLY, eğer beni tanımıyorsanız e, videomuza hoş geldiniz. E, bugün Brawl Stars hakkında konuşacağız arkadaşlar. Aynı zamanda e, bu efsane hediyeler, kimler almış, kimler şanslı ve nasıl alabileceğini hepsinin hakkında konuşacağız arkadaşlar bu videoda. Videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın. Like benim için çok önemli. Şimdi atabilirsin. Hadi videoya geçiyoruz. Brawl Stars şu an bir sürü hediyeler dağıtıyor. Bir sürü kostümler dağıtıyor arkadaşlar. Bazıları çok şanslı, dediğim gibi geçen Reels'ı anlattım. Aynı zamanda bazıları çok fazla hediye aldı. Çok fazla kostüm aldı. Bazıları sadece güç yemeği aldı. Normalde hepimiz bu küçük güç yemeği aldık biliyorsunuz. Yeni SpongeBob e, sezon çıktığında. Ama bazıları bundan daha fazla aldı. Güç yemeği aldı ve hiper şarj. Bazıları güç yemeği aldı, hiper şarj, bir de krediler aldı. Bazıları güç yemeği aldı, hiper şarj, bir de krediler. Aynı zamanda üstüne de bir tane skin verdi, e, kostüm verdiler. Bazıları da iki tane kostüm almış bunun üstünde. İşte bu şansa bağlı arkadaşlar. Bazılar bunlar bedava aldı, bazılar o kostümler satın almak zorunda almak için. Ama bu şansınız bitmiş anlamına gelmiyor arkadaşlar. Eğer sadece ilk başta size e, güç yemeği geldiğinde bu şansınız bitmiş olmuyor arkadaşlar. Her gün bu kostümleri kazanma şansınız oluyor. Her gün uyandığında, telefon açtığınızda e, bu kostümleri kazanma şansı oluyor. Şimdi Brawl Stars sayfasına girdiğimde zaten ben Brawl Stars haberleri e, izlerken e, Twitter'dan yani X'ten şey görüyordum arkadaşlar. Herkes e, buna şey yapıyordu. Neden bazıları bu kadar verdiniz, bize vermediniz? Haksızlık falan yapılıyor bilmem ne. Ya bence gayet güzel bir sistem. Çünkü onlar da sonuçta para kazanmak istiyor. Yani illa bazıları da almak zorunda. Ee, bu, bu kostüm arkadaşlar bu arada çok iyi, çok güzel. Bazılar bunu bedava aldı. Bazıları da Cindy'nin kostümü bedava aldılar arkadaşlar. Ama e, hepsi şeye bağlı, şansına bağlı arkadaşlar. Şimdi e, diğer konuya geçeceksek e, burada Brawl Stars diyor ki e, bu yeni kostümler de çıkacak arkadaşlar. Fantastic yirmi dört tane kostüm ama sadece altı tane e, seçilecek. Yani sanırım e, içerik üreticiler ya da oyuncular, tam olarak bilemedim açıkçası, e, oy verecekler ve bunların arasında sadece altı tane seçilecek. Bilmiyorum. Bence e, bence arasında tam gözüm çeken bir e, kostüm görmedim açıkçası. Benim için çok fark etmez yani. Güzel olsun yeter <laughs> benim için aslında. Zaten geçen Brawl Talk'ta söylediler arkadaşlar. E, her gün sadece bir tane güç yemeği verecekler arkadaşlar. Ama şansına bağlı. Mesela sen bunları açarken içinde e, sana güzel bir şey çıkabilir. Aynı zamanda çıkmazsa da e, bu biletlerle e, Yengeç parasıyla e, onlarla bedava bir şekilde o kostümleri satın alabilirsin eğer çok fazla toplarsan. Bu arada çok fazla toplarsan e, Sünger Bob kostümü açmaya çalışıyoruz ya klanda. Onlar harcarsan bile oradan e, oradan ne kadar e, topladıysan klanda o değişmiyor. O rakam sabit kalıyor. O yengeç paraları istediğin kadar harcayabilirsin e, markette arkadaşlar. O e, şimdi e, klandaki yaptığın şeylere etki olmuyor bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Ya bunlarla satın alabilirsin o kostümle ya da şansına bağlı arkadaşlar. Çünkü bazıları e, oynarken e, aynı şekilde e, ilk günde sadece güç yemeği aldılar. İkinci, üçüncü günde e, o e, efsane e, hediyeler almaya başladılar şansına bağlı. Şey, şeye göre bakmıyorlar arkadaşlar. Çok iyi bir oyuncu ya da kötü bir oyuncu ona göre kesinlikle bakmıyorlar. Mesela bir kişi arkadaşlar bunu bedava almış. Görüyor musunuz? Megalodon skin. Bunu tamamen bunlar bedava alanlar var bu arada. Bunlar çok şanslı. Ee, ama bekleyin arkadaşlar. Acele etmeyin. Her gün oyuna girin. Ee, sakin ve yavaş bir şekilde bunlar açmaya çalışın tek tek. Belki size de şansınıza bağlı bunlara düşebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yengeç paralar için de link bırakacağım arkadaşlar aşağıdaki linkte. Oradan o link tıklayarak üstün e, o linkten e, bin tane yengeç parası bedava alabilirsiniz. Aynı şekilde eğer Squad Buster oynuyorsanız biliyorsun, biliyorum yani şu an konuya dişe oluyor ama eğer Squad Buster oynuyorsan orada da link bıraktım. O linki tıklayarak bir sürü hediye kazanabilirsiniz arkadaşlar Squad Buster oyunundan. Şimdi e, bunu bedava alanlar var dediğim gibi arkadaşlar ve e, şansınıza bağlı size de bu size düşebilir yani. E, çünkü e, ilk günde şanslı değilsen iki diğer günlerde de şanslı olabilirsin. Şey gibi düşünün bunu arkadaşlar. Yıldız yıldız e, star hediyesi gibi düşünün arkadaşlar. Bazen sana efsanevi çıkıyor, bazen ender çıkıyor, bazen gizemli çıkıyor. Ona göre bunlar da aynı e, sistemde yapmışlar arkadaşlar. Sen tıklayınca açtığın zaman bazen sana sadece güç yemeği çıkar. Bazen sana kredi çıkar. Megalodon çıkıyor. Megalodon e, kostümü biliyorsunuz. Bir sürü şeyler çıkabilir arkadaşlar. E, Sünger Bob Icon da çıkıyor yanında. Yani gerçekten bunu alan kişi çok şanslı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Supercell Make sitesinde girdiğimiz zaman buradan e, bütün içerik üreticileri yaptığı e, kostümler e, görebiliriz ve buradan oy verebiliriz arkadaşlar. E, istediğimiz e, kostüm ama sadece altı tane çıkacak. Buradaki finalistler bunlar. E, bence bu e, Electric Dance Amber e, kostümü çok iyi duruyor bu arada. Bir de Cyber Scientific Battle, bu da çok iyi duruyor. Bu dört yüz dört yüzden fazla e, E, oy almış arkadaşlar. Bence çok iyi. Kazanır herhalde. E, bu kostüm de çok iyi duruyor arkadaşlar. Meteor Janet fena değil arkadaşlar. E, buradan bütün e, e, skin e, kostümleri görebiliriz arkadaşlar. Şimdi eğer aranızda biri oy vermek istiyorsa kesinlikle buraya gelin, istediğiniz kostüme oy verebilirsiniz buradan. Hatta eğer çok yetenekliyseniz buraya girebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz e, kostümü buradan tasarlayabilirsiniz. Create butonuna e, tıklayarak. Buradan tasarladığınız zaman e, keşfete düşüyor. Ondan sonra eğer çok güzel ise e, Supercell e, çok size keşfete düşürdüğü zaman insanlar görür ve eğer insanlar da beğenirse size de şey yaparlar arkadaşlar. Ee, nasıl diyeyim? Size de e, oy verirler ve kostümünüz Brawl Stars'a çıkabilir. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu bir bug değil arkadaşlar. Bir hata değil arkadaşlar. Gerçekten doğru arkadaşlar. Şansınıza bağlı. Buna kazanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yıldız e, star hediyesi gibi bunu düşünebilirsiniz. Şimdi aynı şekilde gezerken böyle bir post gördüm arkadaşlar. Buradan Sünger Bob görebiliriz. Aynı zamanda Patrick, yanında da e, Ahtapot olan da görebiliriz. Ve e, çok komik aslında. Ama eğer arkadaşlar Brawl'lerinizi yükseltmeyi istiyorsanız kesinlikle bu moduyla oynayabilirsiniz. Çok hızlıca yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bug'lar konusunda da, da çok fazla bug olmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle bir bug olmuş arkadaşlar. Buradan e, adamı görebiliriz ve e, burada e, duvarlar bile yok. Hiçbir şey yok. Adam hiçbir şey görmüyor ve duvarlar gitti. Ağaç yok. Hiçbir şey yok. E, aslında bu böyle bir bug ilk defa görüyorum e, Brawl Stars e, hikayesinde. Buradan herkes görebilirsin. Sanırım herkes öyle olmuş arkadaşlar. Bunu düzeltmeleri lazım bir şekilde. Çünkü hepimizin başına gelebilirdi bu bak bu arada. <laughs> Bilmiyorum bu partiyi nasıl kazanacak. Sanırım e, e, hesaplaşma modu bu herhalde. Aynen, hesaplaşma modu bu. Bug olmuş arkadaşlar. Ve burada görebiliyoruz ki sanki diğer oyuncular kolay kolay ölmüyor sanki. Ya da bir, bir sıkıntı var herhalde. Ha tamam, hesaplaşma modu. Çünkü on beş saniye hesaplı, ondan sonra tekrardan geliyor. Böyle bir <laughs> böyle bir şekilde nasıl oynayacaklar bilmiyorum ama biraz komik bir bug arkadaşlar. Buradan da şey gördüm arkadaşlar. Bu iki SpongeBob karakterinin arasındaki seslenme birbirine şöyle cevap veriyor. Her her taraf diğerin diğerin ismini söylüyor arkadaşlar. Ee, komik duruyor. Plankton diyor. Burada Krabs diyor arkadaşlar. Burada Plakaton diyor. Burada ona Krabs diyor arkadaşlar. <laughs> Ee, biraz komik arkadaşlar. Herkese buna sen sineksin diyor gibi bir şey. Buna da sen krabsın diyor yani. Denizden çıkan şey var ya. Buna da <laughs> öyle diyor.
Bu videoyu da gördüm arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni çıkan karakter Kenji. Burada Edgar ile savaşıyor ama Edgar gerçekten çok güçlü bir e, brawler. Burada Kenji onun süper eşyasını kullandığına rağmen ve e, şey kullandığına rağmen Edgar alamadı arkadaşlar. Burada da süper hareketi kullandığına rağmen Edgar alamadı. E, buradan e, şey anlayabiliriz. Edgar counter konusunda ve yakın savaşlaşma konusunda gerçekten Kenji'den daha iyi bu arada. Ben Kenji aşırı güçlü bir brawler olarak görüyordum ama bundan sonra gerçekten Edgar ile oynayanlardan <laughs> kaçacağım arkadaşlar. Çünkü e, çok fazla bir şeyler yapıyor. Burada görebilirsiniz arkadaşlar. Kenji olduğuna rağmen yeni bir brawler Edgar hala alıyor. Çok teşekkür ederim arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Umarım size yardımcı olmuştur. Unutmayın arkadaşlar, dediğim gibi güç yemekleri almak istiyorsanız şansınıza bağlı. Eğer de aceleniz varsa e, şu an topladığınız yengeç parasıyla o e, e, kostümleri alabilirsiniz ya da kendi paranız varsa da alabilirsiniz, fark etmez. Ama e, güç yemeği dediğim gibi bekleyebilirsiniz. E, sezon e, bitmeye yakın olduğu zaman o zaman alabilirsiniz. Sezon bitse bile arkadaşlar kostümler orada duracak. E, bir sürü boy, zaman boyunca orada duracak. Ondan sonra eğer paranız olursa ya da yengeç paranız yeterince olursa o zaman da alabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni yapmayı unutmayın. Benim için çok önemli arkadaşlar. Takip de edebilirsiniz, edebilirsiniz. Fark etmez. Çok teşekkür ederim. Ee, size iyi akşamlar diliyorum. Yeni challenge'lar geliyor, yeni etkinlikler geliyor arkadaşlar. Brawl Stars'a bir sürü yeni haberler geliyor. Bunlar hepsini bugün beraber bakacağız arkadaşlar. Gelen yeni kostümler, gelen yeni haberler, gelen yeni e, hediyeler, hepsini bugün bakacağız. Videoya geçmeden önce beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Takip edebilirsiniz arkadaşlar, edebilirsiniz. Benim için çok önemli like atmak. Hadi videoya geçiyoruz. Şimdi ilk önce arkadaşlar Brawl Stars Store sitesine gidersiniz arkadaşlar ve buradan bedava on tane elmas alabilirsiniz. Eğer almayı unutmayın, buradan gidip alabilirsiniz. Aynı şekilde eğer Brawl Stars'da bir şeyler satın almak istiyorsanız Brawl Stars resmi sitesinden buradan satın alabilirsiniz ve buradan satın aldığınız zaman görev tamamlamış oluyorsunuz ve daha fazla şeyler kazanıyorsunuz. Yani bir taşla iki tane kuş vurmak gibi oluyor. Çünkü hem bir şeyler satın alıyorsunuz, aynı zamanda üstüne de bir şeyler kazanıyorsunuz. Yani telefondan satın almak daha iyi olduğunu düşünüyorum. İkinci olan haber şu arkadaşlar. Brawl Stars Company İkinci olan haber şu arkadaşlar. Brawl Stars kostüm yapma kampanyası bitmiş arkadaşlar ve buradan e, görüyorsunuz kazanmış olan kostümler şunlar. Dragon Ball, bu kostüm güzel olduğunu düşünüyorum. Astral Bear, bu da kazanmış arkadaşlar. Bu da kazanmış arkadaşlar. Bu kostümler aşırı iyi olduklarını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bunlar da finalistler arkadaşlar. Hepsinin üstüne tıklamayacağız tabii ki de. Ama gerçekten bazılar burada e, gerçekten çok güzel kostümler yapmış. Özellikle bu ilk olan kostüm arkadaşlar çok güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım gelir arkadaşlar. O bakın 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 Dragon Ball çok güzel yapmış gerçekten. Bunu nasıl çizmişler bilmiyorum. Ama bazıları bu işi yap biliyorlar yani. Dragon Ball kostüm yapmış. Adı Nana Artist. Burada siz de girebilirsiniz arkadaşlar. İstediğin kostüm tasarlayabilirsiniz. Eğer çok fazla oy varsa kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da yaptığı kostüm arkadaşlar çok güzel. Ee, normalde kostümler arasında sadece altı tane seçmişler ve o altı e, zaten e, bir sürü kostüm vermişler arkadaşlar ve insanlar oy yapmış. Oy yaptıktan sonra Brawl Stars sanırım altı tane seçmiş arasında ve o altı tane kostüm kazanmış. Gerçekten bazı e, kostümler de çok güzel ama bunlar seçilmedi sanırım. Bir tek bu finalist olmuştu. E, çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi dediğim gelen challenge yani yarışma, o da bu geliyor arkadaşlar. Burada Brawl Stars'ın paylaştığı videoda bakarsanız buradan e, şey görebilirsiniz arkadaşlar. Etkinlik e, etkinlik bilgileri görebilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan John Cena görebiliriz arkadaşlar. Biraz eli çıkıyor ve buradan e, challenge kelimesi görebiliriz. C ile bitiyor ve Cena da görebiliriz üstüne. Yani John Cena challenge. Yani John Cena'nın bir tane challenge'i geliyor. John Cena'nın bir yarışması geliyor arkadaşlar. Bunun içine de hazır olun arkadaşlar. Bu videoyu da dört Eylül'de paylaşmışlar. John Cena'nın bir yarışması geliyor. Bilmiyoruz nasıl ve tam olarak e, nasıl olacak ama böyle bir challenge geleceğini de biliyoruz bu SpongeBob e, sezonunda. Şimdi bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hemen az önceki e, yarışmaya, challenge'a bağlı arkadaşlar. Krusty Cash'in tam detaylı açıklaması arkadaşlar. Buradan görebiliriz arkadaşlar. E, on sekiz bin tane Krusty Cash yani yengeç, yengeç parası, herkes bunları alabilir. E, kulüpteki herkes on sekiz bin tane yengeç parası alabilir. Kulüpte olmasan da bile alabilirsin. Her gün e, e, bu e, yarışma başladığında dört yüz tane alırız. E, dört bin altı yüz tane de alırız eğer her zaman e, dükkandan satış yapıyorsan, eğer, e, eğer orada her zaman satın alıyorsun dört bin altı yüz tane alabilirsin. bin beş yüz tane alabilirsin eğer John Cena'nın e, yapacağı challenge var ya, o challenge'in yayını eğer ona her gün gireceksin bin beş yüz tane oradan alabilirsin. on tane de e, şeylerden alabilirsin arkadaşlar. Oradaki mega e, Mega ilanlardan alabilirsiniz arkadaşlar. altı, beş, altı tane var herhalde. Her tane üstüne tıkladığında on tane çıkıyor sana. E, oradan da alabilirsin arkadaşlar. Gayet mantıklı arkadaşlar. Şu an kulüpte e, zaten çok fazla e, yengeç parası topladığınız zaman e, bir yerden sonra dört yüz bin olduğu zaman e, Sünger Bob'un kostümü açabilirsiniz. Şu an eğer yüz yirmi falan ya da yüz elli falan e, yengeç parası topladıysanız kulüpte iyi gidiyorsunuz. E, alırsınız, açarsınız ama eğer onun altındaysa ben hesapladığıma göre e, biraz sıkıntılı arkadaşlar. Biraz geçsiniz. Bilmiyorum açacak mısınız, olmayacak mı bilmiyorum ama biraz geç olduğunu düşünüyorum. Burada da bir tane yengeç parası neler alabiliyor buradan görebiliriz. E, sıfır nokta sıfır üç üç şanslı sanırım e, efsanevi yıldız. E, bir buçuk tane cevahir alabiliyor. Bunların hepsini alabiliyor arkadaşlar. E, bunlar da klasik e, e, yengeç parasının e, kozmetik alabileceği, alabilecekleri şeyler yani. Bu kostümler alabilirsiniz yengeç parasıyla. Bunlar da yengeç parasıyla alabilirsiniz arkadaşlar. E, gayet mantıklı bir post olduğunu düşünüyorum. Bu yengeç parayla arkadaşlar krediler alabilirsiniz arkadaşlar. Güç yemekleri de alabilirsiniz. Ama bence kredi konusunda çok önemli. E, kredileri alabilirsiniz arkadaşlar. Krediler alırsanız çok güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. En güzel seçenek eğer yanınızda fazla kaldıysa krediler alabilirsiniz. Kredileri hızlı bir şekilde e, brawl'leri açabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane yengeç parası sıfır nokta üç e, krediye denk geliyor. Yani e, iyi bir seçenek diye olduğunu düşünüyorum. Şimdi o challenge hakkında konuşalım biraz arkadaşlar. Bu yarışma arkadaşlar burada okuyabilirsiniz. John Cena Challenge yirmi Eylül'de Brawl Stars'da geliyor. Meydana okuması sınırsız ve can e, toplam bin beş yüz klasik ödülü içerecek. Şimdi sınırsız can, yani istediğiniz kadar ölebilirsiniz arkadaşlar. Bir şey olmuyor yani. Demek ki çok kolay bir şekilde bu bin beş yüz e, yengeç paraları kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve unutmayın bu sadece bir tahmin, ancak topladığınız bilgilere dayanarak yüzde doksan dokuz oranda doğru. Yani yüzde doksan dokuz oranlarında doğru bu bilgi arkadaşlar. Dediğim gibi zaten Brawl Stars'ın paylaştığı resmi resimde oradan John Cena'yı görebiliriz. Dediğim gibi yazıyı da yazıyordu John ve Cena. Demek ki bu bilgi yüzde doksan dokuz nokta dokuz şey olabilir, doğru olabilir. bin beş yüz e, yengeç parası çok iyi aslında. E, artı da linki tıklarsınız. Aşağıdaki link size paylaştım. Onun üstüne tıklarsınız. Oradan da bin yengeç parası benden hediye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde Squad Buster için de link paylaşacağım. Ee, oradan da tıklarsanız bir sürü hediye kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu John Cena yarışması nasıl olacağını, hangi tarzda olacağını daha bilemedim arkadaşlar. Ama bu bilgi e, doğru bu arada. Çünkü yüzde doksan dokuz dediğim gibi doğru arkadaşlar.
Buna bakabiliriz. Ee, bunu e, nasıl oynayacağız, hangi modda oynayacağız tamamen bunu bilemedim aslında. Ee, eğer haber gelirse size en yakın zamanda e, söylemeye çalışacağım. Buradan da şunu görebiliriz arkadaşlar. Bu kostümler size okuyayım. Ha, e, Hasat Festival etkinliği on üç on üç Eylül civarında gerçekleşecek. Yani on üç Eylül değil, on üç Eylül civarlarında yani. E, bu etkinlik için tahminlerin ücretsiz hediyeler gelecek. İndirimli eski ay festival kostümler. Yani bu kostümler kesinlikle indirime gelecek. Almak isteyen bu etkinlik için onaylayan şeyler üç yeni görünüm, yani üç yeni kostüm gelecek arkadaşlar. üç yeni görünüm yani kostüm değil mi? Ee, ek kozmetik ürünler. Kozmetik ürünler de gelir arkadaşlar. Muhtemelen görevler veya hediyeler için e, yeni e, kozmetik ürünler gelir arkadaşlar. Ee, çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Harvest Festival Event diyorlar buna. Bu da geliyor on üç on üç Eylül, dediğim gibi on üç Eylül değil, on üç Eylül civarlarında gelir arkadaşlar. Belki yirmisine, belki daha e, geç gelir, belki daha on üç Eylül, belki on iki Eylül olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu ayda bunlar gelebilir arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiğiniz için, izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Unutmayın her zaman beğen yapın. Beğen benim için çok önemli. Takip de edebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Hoş geldin. Benim adım SALLY. Eğer beni bilmiyorsan çok teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs>